Şimdi bu çöp kutularının hepsini deneyeceğiz. Rakun bölümü, inanabiliyor musunuz? Bu da değil. Arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir. Çünkü nerede kaldığını unuttum. Baksanıza çok uzun. Çok uzun çöp kutularının içine gireceğiz. Baksanıza. Yıllarımızı alabilir bu. Şimdi diğer katı bu olabilir mi? Arkadaşlar buldum. Ya. Neyse, timsah bölümündeyiz. Bakın. Aç. Kapalı. Açık. Kapalı. Açık. Rota böyle olacak. Açık, kapalı, açık. Ama bu süreli arkadaşlar. Süre içinde geçemezsiniz. Hepsini en baştan yaparsınız. Ve bu mirket bölümü en kötüsü. Bakın oradan düştük ya, çok uzun sürecek. Dur. O abi bu tarafı gösteriyorsa. Şuradan şöyle dönüyor. Arkadaşlar tekte buldum yolu sanırım. Hayır. Diğer tarafa. Bir şans daha var. Yok, bu da değil. Arkadaşlar tekte bulamamışız. on dakika daha gezineceğiz buralarda. Dur, bu yol olabilir. Arkadaşlar yakınlaşıyorum. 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 Arkadaşlar burası. Bak yolumuz şöyle. Buradan döneceğiz. Buradan döneceksiniz. Bakın bu rayları takip edip ondan sonra böyle dönüp burası çıkmaz yol. Buradan böyle döneceksiniz. Buradan böyle orayı takip etmeden buradan dümdüz devam edip yolumuz burası. Sonra şunları takip edip kanalizasyonlarını oradan geçip saklan yapıp deve kuşu yarışına geçebilirsiniz. Hey deve kuşu, beni geçsene. Ne oldu, geçemiyor birbirleri beni.
Ha ha. Deve kuşu beni geçemedi. Deve kuşu hep beni geçerdi arkadaşlar. Şaşırdınız mı? Bakın. Bunu açacağız, sonra kapatacağız. Diğer bölüme geçmek için yolumuz bu. Yani zorlu bölüme. İlla hepsinde birazcık almam gerek. Arkadaşlar anladım. Bakın bu ev değil. Bu ev de değil. Ha, hangi evde? Heh şu. Bakın bundan birkaç tane alacağım. Sonra iki tane aldık mı? Buradaki pozisyonumu alacağım. Bakın. Kapıya yakın şurada. Uçuracak beni bu böyle. Bir tane daha şansım var. Bakın olmuyor. Anladınız mı? Taktik maktik yok. Yok arkadaşlar, olmuyor. Ama umudumu kesmeyeceğim. Geçtim. Geçtim. Aha. Şu X olacak. Tamam, X. Diğeri kare. Üstü üçgen kalacak. Onun diğer yerinde yuvarlak. Doğru mu? Evet. Şifre bu arkadaşlar. Şifre bu. Bakın üçgen, kare, yuvarlak, X.